Esantepe Tost sunduğu mini film başlıyor. Kahramanımız verdiği olacaklardan habersiz, çiftliğindeki hayvan arkadaşlarına verimsiz çalışmaları sebebiyle sitem etmektedir. Arkadaşlar bakın kendinize çeki düzen verin. Bu çiftlik batar. Ya ne at atlığını yapıyor, ne eşek eşekliğini yapıyor. Ya ben gidip bakkaldan süt alıyorum ya. Yedi tane ineğim var, gidip süt alıyorum. Böyle bir şey olabilir Tüm bunlar yaşanırken o sırada bir at sesi duyulur. <laughs> i̇şte orada. Merhaba. Kraldan haber getirdik. Pekala dağılın. Herkes işine baksın. Süt istiyorum, süt, süt. Bayburt kraliyet muhafızları kralın Ferdi ile çok önemli bir hususta görüşmek istediğini söylerler. Bayburt kralı 4. Burt sizinle görüşmek istiyor. Konu ne? Yani ben vergimi ödeyen bir çiftçiyim yani sonuçta ben ne, ne yaparım bilmiyorum yani. bir söyleyemeyiz ama çok önemli. İnanın. Neden çağırmış olabilir ki beni acaba? Saraya gitsem iyi olacak. Paşa buraya gel. Çabuk. Efendim abi. Saraya gidiyoruz. Çabuk. Çok geçmeden Ferdi ejderhasına binip sarayın yolunu tutmuştur. Sarayda ejderha olur? Ejderha istemiyoruz. Bizim yer bu yer. Beni çağırmışsınız kralım. Evet Ferdi çağırdım. Başımızda büyük bir bela var. Dünyamıza bir göktaşı yaklaşıyor Ferdi ve ne yapacağımızı bilmiyoruz. Bizi ancak sen kurtarabilirsin. Ferdi kralın emriyle dünyayı kurtarmak için hemen çalışmaya başlar. Ferdi dünyayı kurtar. Kurtar da nasıl kurtar? Allah'ım ya. Gerçi bir kere yaptılar bunu oldu da. Yani nuh evet bir kere. Değerli Bayburt kralı dördüncü burt.